Merhaba arkadaşlar, çok güzel efsane videola daha karşınızdayız. Bugün ayakkabı saklambacı oynayacağız. Kim saklayacak?
Ben.
Arkadaşlar Yusuf saklayacak. Ayakkabıları ona verelim. Şuraya koyalım. Gelin biz de gelin.
Şurada duralım.
Gelin biz de sayalım.
Yok saymayalım. Bek.
Yoksa say. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 16, 17, 18,
19, 20, 21, 22, 23,
Birisini buraya saklamış. Dolabın altına saklandı. Birisini de karanlığa sakladı. Buraya yani. Bunu da dolabın arkasına sakladı. Bunu da şuraya saklamış. Bunu da nereye saklasın? Bu da oraya sakladı. Tamam arkadaşlar. Gelebilirsiniz.
Ne demek ki öyle öyle bir şey. Valla ben bir şey bulamadım arkadaşlar. Bakın. Bunlar bayram kıyafeti arkadaşlar. Bakalım nereye sakladılar.
Bir tane de daha buldum.
Burada. Lan benim gittiğim yerde hiçbir şey yok. Bayan gidip buluyor geliyor. Kaç tane?
2.
Evet Gülsüm gidiyor.
Gelsin sen kaç tane? Gülsüm.
Diğer odaya. Ahmet de geldi. Evet. Burada arıyorlar diğerleri. Kapıyı açalım.
Arkadaşlar bir tane buldum. Arkadaşlar bir tane buldum ayakkabı.
Gülsüm de buldu. Gülsüm oraları arıyor. Evet.
He,
Bunu da arıyor. Evet, başlıyoruz.
He, bir tane buldum, bu vardı. Bu vardı.
Başlıyoruz.
Bir tane buldum. Bir tane buldum. Bir tane sekter.